Merhabalar hocam.
Merhaba Kaan.
Hocam kolon kanserine neler sebep oluyor?
Kaan, kolon kanserinin yüzde yüz nedeni belli değil. Bu bütün kanserlerde aşağı yukarı böyle ama birçok faktör kolon kanserinde rol oynuyor. Bunların en önemlileri bir, genetik. Eğer kişilerin ailesinde kolon kanseri varsa çocuklarda normal diğer insanlara göre kanser çıkma riski oldukça fazladır. Bunun dışında pek çok zararlı etken, örneğin yiyecekler, alkol, sigara, radyasyon, yani çeşitli nedenlerle alınan radyasyon, bazı gıdalar, kızartılmış, tütsülenmiş etler, kırmızı et vesaire bu konuda sorumlu tutulmakla beraber tekrar belirtiyorum, kesin yüzde yüz bir nedeni belli değil. Ama ailesinde genetik olarak kolon kanseri olan hastaların mutlaka periyodik olarak kontrol edilmelerinde yarar var. Çünkü bunlarda basit bir polip zaman içinde büyük bir olaya, bir kanser, bir tümöre, bir kitleye neden olabildiği için erkenden teşhis edilirse eğer bunlar ortadan kaldırılır. Tekrar ediyorum, kanserden korkma, geç kalmaktan kork.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.